Çok korkuyorum. Öyle korkuyorum ki her an başıma bir şey gelecek, cezalandırılacağım diye ödüm kopuyor. Beni sevmeyecekler diye işimi yapamıyorum. Benimle dalga geçecekler diye kendimi tutuyorum. Beni küçümseyecekler, dışlayacaklar, istemeyecekler diye susup oturuyorum. Ama sussam da istemiyorlar. Konuşsam da görmüyorlar. Çalışsam da duymuyorlar. Benim kendime ettiklerimle hiç ilgilenmiyorlar. Çok korkuyorum. Öyle korkuyorum ki hep beni suçlayacaklar diye ödüm kopuyor. Önce beni, herkesten çok beni. En masum halimi suçlayıp cezalandıracaklar diye ödüm kopuyor. Huzurla konuşamıyorum. Huzurla karışamıyorum. Huzurla susamıyorum. En çok beni cezalandırırlar diye huzurla bile sevemiyorum. Benden başka kimse yok. Ama ben herkesten çok korkuyorum. Kendi yolumu açmak istiyorum. Kendi zirveme çıkmak istiyorum. Kendi paramı kazanmak. Kendi kendime uçmak istiyorum. Daha buna niyetlenmeden önümü keserler. Sen de kimsin derler diye hayal bile kuramıyorum. Aşığım hayata. Aşığım yaşamaya, ağlamaya, çalışmaya, gülmeye, sabahlara kadar sevişmeye, ağız dolusu gülmeye, güldürmeye. Dokunulmak gibisi var mı? Sevilmek gibisi. Hayatın gözlerinin içine bakıp asıl aşkı onunla yaşamak gibisi. Ama çok korkuyorum. Gözlerimi dikip bakarsam gözümü oyarlar diye başımı kaldıramıyorum. Bu hayat benim değil mi? Sadece sizin mi? Benim hakkım yok mu? Nefes mi alacağım ben sadece? Kenarda mı kalacağım izninizle? Ben yaşayamayacak mıyım ya? Ben sevmeyecek miyim? Ben yemeyecek miyim? Ben keyif yapmayacak mıyım? Çok korkuyorum. Bunları söylerken bile çok korkuyorum. Biri bir şey der diye içimden bile söyleyemiyorum. Kimsiniz siz? Neredesiniz? Göremiyorum ki. Sadece hissediyorum. Çok güçlüsünüz. Tamam, ben bir şey istemedim, kızmayın. Ben yaşamak istemedim. Ne olur kızmayın. Bazen tutamıyorum kendimi. Ama merak etmeyin, geçer birazdan. Haddini bilmeli insan, değil mi? İnsanın hamurunda var nankörlük işte, doymak bilmiyor. Merak etmeyin, ben bana verdiklerinizle mutluyum. Bazen etrafıma bakıp özeniyorum o kadar. Ama ben onlarla bir miyim ki? Tabii ki değilim. Sadece oyun bu içimden oynadığım. Vallahi lafım size değil. Merak etmeyin, sustururum ben hayallerimi birazdan. Kızmayın ne olur. Yeter ki kızmayın. Az buçuk hayatım var. O da gitsin istemem.
İstemem. İstemem, olur biter. Sınırlarıma geri dönerim ben. Zaten belimde ip varmış gibi. Siz beni tutsanız da ben dönerdim geri. Nereye gidebilirim ki? Hayat boyu buradaydım zaten. Alışkınım da buraya. Çıksam bocalar düşerim. O havayı soluyamam ben. Ciğerlerime iyi gelmez. O insanlarla dolaşamam ben. Benim bilgim onlara yetmez. Şimdi o kadar da çok korkmuyorum. Anladım, tamam. Çıkmamak daha iyiymiş buradan. Vallahi insan yerini bilmeli. Herkesin bir hayatı var sonuçta. Ayrıca benimki o kadar da kötü değil. Gülüyorum ben de bazen. Hiç gülemeyen var. Arabesk dinleme ihtiyacım olmadı. Sabah akşam buhranla gezen var. Bir şey söyleyeyim mi? Bence ben bana en uygun yerdeyim. Oh, rahatladım şimdi bak. Risk alıp da kendimi durup dururken huzursuz etmenin kime faydası var? Ben mutluyum ya. Tamam, gitmiyorum bir yere. İstemiyorum artık. Hayaller yıkılmak içindir zaten. Yoksa kurallar mıydı o? Öf! Bak yine kafamı karıştırmaya başladım. Tamam, sustum. Gidin başımdan. Gidin, istemiyorum sizi. Bir huzur vermediniz. Yok özgürlük, yok bilmem ne. Ya mutluyum diyorum böyle. Hem iznim de yok. Burada mutlu olabilirim ben. Yaparım. Duydunuz mu beni? Buradayım ben. Gitmiyorum bir yere. Kızmayın artık. Duydunuz mu? Sınırlarımı seviyorum ben. Dururum burada. Orada kimse var mı? Yok mu? Bak gittiler işte. Fazla konuşursan geliyorlar. Haddini bilirsen gidiyorlar. Çok akıllılar. Vallahi. Onlar olmasa sınırlarımızı bilebilir miyiz? Ne güzel. İyi ki varlar. Oh, huzur gibisi var mı?
<clears throat> İçimizi deldin kadın. İçimizi deldin. Vallahi. <clears throat> Ağlamadım öncelikle onu söyleyeyim ama <laughs> gözlerim bir dolmadı değil. Nasıl hissettin sen?
Ben bu yazıyı çok sevdim zaten ilk okuduğumda.
Hı.
O yüzden sordum sana kim yazdı bunu diye. Ama tahmin de ettim senin yazdığını. Bu arada senin yazdığını da açık etmiş <laughs> oldum. Ama gel gör ki bunu başka birisi okusa bu kadar güzel bir yazı gibi gelmezdi. O da başka bir şey yani.
Valla ben bunu yazarken yani evde öyle yazıyordum kendi kendime. Canım çok sıkkındı. Hani o içimdekini atayım diye aslında biraz da yazayım dedim. Sonra yazarken devamlı hani önce şey dedim, acaba bunu okunur mu? Son bu hafta çünkü birkaç tane öyle yazdığım bir şeyleri okudum. Sonra dedim ki bu fazla o hani ben şimdi radyodaki o eğlenceli adama çok şey ağır olur dedim. Sonra yazarken gözümün önünde devamlı Nazan'ın Jeanne d'Arc'ı geldi. Oyuna gidin, yani ne demek istediğimi anlayacaksınız. O arada kalmışlığı falan filan direkt gözüm hani başka kimse gelmedi. Zaten normalde de gelmezdi ya.
Aa, canım.
Ondan sonra o yüzden Nazan'dan rica ettim. O da kırmadı. Vallahi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Tam kulaklık yüzünden tam yanağında denk getirmedi öpücüğü ama kusura bakma.
Hiç önemli değil, daha iyi oldu. Kızlar Onur Yar öptü beni az önce.
<laughs>
<laughs>